Hepinize selamlar. Bugün e-okuldan tercih nasıl yapılabilir? Hepsini ayrıntılı bir şekilde, taktikli bir şekilde anlatacağım. Öncelikle Google'a e-okul yazıyorsunuz ve e-okulu yazdıktan sonraki kısımda e-okul sistemine girmeye çalışıyoruz. E-okul yönetim, bilişim, bilgi sistemi şeyine tıklıyoruz. Bölümüne tıkladık. Ondan sonra sınav ve nakil işlemleri kısmımız var. Yani buradaki e, alandan hemen sağ tarafa sınav ve nakil işlemleri kısmına geliyoruz. Burada bizim için önemli olan kısımlar şunlar. Eğer ye, merkezi yani L G S ile tercih yapacaksan burada liselerin ayrıntıları var. Yani liselerin kontenjanı var, yüzdelik dilimleri var. Veya yerel yerleştirmeyle yapacaksan burada da aynı şekilde yerel yerleştirme olan okulların bilgileri var. Peki ben diyorum ki hmm, ben burada hemen sisteme girmek istiyorum. Buraya tıklarsanız eğer sisteme girebilmek için sizlerden bazı bilgiler istiyorlar. He, sisteme girmeden yapmanız gerekenlerden biri şudur arkadaşlar. Buradaki liseleri belirleyin. Mesela ben buraya tıkladım. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan öğretim kurumları için tercih rehberi kısmına geliyorum. Buradan hemen direkt bunlara girmeden, şuradaki bilgilerinizi girmeden hemen şöyle hepsini seçip hangi ildesin? Mesela ben tümünü seçtim ya da işte İzmir'de yaşıyorum. Ben İzmir'i seçiyorum mesela, örnek veriyorum ve buradaki tüm liseleri versin. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ben mesela sıfıra yüz ya. Benim yüzdelik dilimim belirli mi? Belirli. Mesela diyelim ki benim yüzdelik dilimim yüzde beşlerde falan. yüzde beşlerde ise sıfırları almama gerek var mı? Hiç de gerek yok. Ya zaten gelme olasılığı çok düşük. O zaman ben diyorum ki bu yüzdelik dilimini üçlerde falan tutayım ki beş yüzdelik dilimim var. üç yüzdelik dilim gelme ihtimali eh desek. Sonra ben hemen şunu da işte zaten benim yüzde beş yüzdelik dilimim yüzde beş ise bana kesinlikle şuraya kadar ki yüzde yüz gelecek bunlar zaten. Hemen listele dediğimde oradaki liseler bana tek tek listeleniyor. Gördüğümüz gibi. Örnek veriyorum işte Çiğli Fen üç virgül sıfır dört ile kapatmış. Şöyle yüzde bak mesela örnek veriyorum bunları belirleyin. Ee, burada belirledim. Mesela Çiğli Fen Lisesi. İşte ne var? Ek kontenjan. Yani bunlar ne? Deprem bölgesindeki öğrencilerimize ek kontenjan verilmiş. Kontenjanlarımız bu şekilde belirlenmiş. Sen burada liselerini belirleyebilirsin. Liselerini belirle. Yüzdelik dilimlerin zaten işte aralığı seçtin. Sonra liselerini belirliyorsun. Örnek veriyorum sıralaman nasıl olacak biliyor musun? Diyorsun ki ben üç virgül sıfır dört, üç virgül sıfır yedi, üç virgül elli sekiz senin yüzdelik dilimin mesela beşlerde. Diyeceksin ki he ben bunlardan birini üst seviyelere yazabilirim. Sıralama yani üst tercihlere, ilk tercihlerime yazabilirim. Örnek veriyorum üç virgül sıfır dört gelme ihtimali çok düşük. Şöyle üç elli sekizden başlayabilirsiniz. üç elli sekizden başlarsın. Birinci tercih, ikinci tercih, üçüncü tercih, dördüncü tercih, beşinci tercih, altıncı tercih. yüzde beş zaten ya senin yüzdelik dilimin. beş virgül sıfır yedinin gelme ihtimali zaten yüzde seksen, yüzde doksan. Tabii ki kontenjana dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra bunları da en aşağıya bu şekilde yazabilirsiniz. Mesela beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu tercih gibi böyle aşağı doğru ilerleyebilirsiniz.
Yani sen eğer direkt birinci tercihine şuradaki liseyi alıp birinci tercihine yazarsan, yüzdelik dilim mesela şu liseyi direkt birinci tercihine yazarsan bunun gelme olasılığı yüksek olduğu için diğer yazdığın bütün tercihler boşa gidiyor, ölü tercih oluyor. O yüzden yüzdelik dilimi en düşük olanı en üst seviyeye yazman senin için iyi olacaktır. Şunu da diyemeyiz. Hocam bu üç sıfır dört Çiğli Fen Lisesi yaz, yazmam mı yazamam mı yani? Yazabilirsin tabii ki, sıkıntı yok. Ama bu biraz daha böyle sürpriz olur arkadaşlar gelmesi yani. Çünkü beş yüzdelik dilimim var. üç virgül sıfır dört diyor. Ee, yani gelme ihtimali biraz düşük olduğu için e, istiyorsan biraz daha aşağı kısımlardan, biraz daha yüzdelik dilimi aşağı kısımlardan yazabilirsiniz. Ama bunu da yazamaz mısın? Yazarsın tabii ki, sıkıntı yok. Peki ben sisteme giriyorum ve sisteme nasıl gireceğiz? Geldim buraya, buradan iki bin yirmi dört merkezi yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı diyor. Giriş ekranına tıkladım. Buradaki bilgileri, buradaki bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar ve size sistem açılıyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şudur. Güvenlik kayıt numarası girmiyorsunuz. İlk girişte güvenlik kayıt numarası girmeden girebiliyorsunuz. Fakat girdikten sonra mutlaka güvenlik kayıt numaranızı kaydedin. Sistemde var. Daha sonra girdiğinizde bu güvenlik kayıt numarasını girmek zorunda kalacaksınız. Buna mutlaka dikkat edin. Arkadaşlar sisteme giriş yaptım. Bilgilerimi girdim. Sisteme girişimi yaptım. Burada diyor ki yerel yerleştirme tercih işlemleri, merkezi sınavla öğrenci alacak öğretim kurumu tercih işlemleri, pansiyonlu okul işlemleri. Altını çizerek söylüyorum. Yerel yerleştirme yapmadan merkezi sınavla öğrenci alacak öğretim kurumu tercih işlemleri açılmaz. Evet, yerel yerleştirme tercih işlemleri kısmına gelebiliriz. Bakın arkadaşlar, şurada bir güvenlik numarası var. Şurada güvenlik numarası yazıyor. Onu mutlaka kaydedin. Çünkü ikinci girişlerde bu güvenlik numarasını isteyecektir. O yüzden bu ikinci girişlerde güvenlik numarasını kullanabilmek için buraya dikkat edeceğiz. Yerel yerleştirme tercih işlemleri kısmına geldik. İşte İzmir seçtim. Tüm ilçeler olabilir. Tüm olabilir. Kayıt alanımdaki okullar. Yani benim yaşadığım kayıt alanımdaki okullar benim ilk önceliğim olacaktır. Peki komşu kayıt alanımdaki okullardan tercih yapabilir miyim? Yapabilirim. Kayıt alanı dışındaki okullardan tercih yapabilir miyim? Yaparım. Ama öncelik oradaki tercih yapan öğrencilerindir. Gelmesi zor oluyor yani, açıkçası onu söyleyeyim. Peki arkadaşlar, buradan ne yapıyoruz? Tercihler kısmına geliyoruz. Yani burada işte kayıt alanındaki okullar kısmına geliyoruz. Liste dediğimde zaten listeleyecektir burayı. Bakın burada hangi liseyi istiyorsa senin kendi istediğin liseler vardır. Onların sıralamasını yaparsın. Onları seçersin. Bir de şunu göstermek istiyorum. Mesela bak, Anadolu Lisesi seçtim bir tane. Bir tane daha Anadolu Lisesi seçtim. Bir tane daha Anadolu Lisesi seçtim. Tek tercih de yapabilirsin. Sıkıntı yok. Bir tane okul yazabilirsin. Fark etmez. Sıkıntı yok. Tamam mı? Ben üç tane yazdım. Kaydet diyeyim. Yerleştirme yaptıktan sonra kaydet kısmına basmanız gerekiyor şurada. Yerel yerleştirme kısmı okey. Tamam. Ondan sonra merkezi sınav puanı ile öğrenci alacak ortaokul işlem geliyorsunuz. Şimdi burada seçiyorsun. Fen bilimleri hepsini seç. Fark etmez. İzmir. İzmir'in tüm ilçeleri olabilir. Fark etmez. Nereye istiyorsan, hangi ilçeden, hangi ilden, hangi ilçeden tercih yapacaksan buradan seçebilirsin. Ben işte İstanbul'da yaşıyorsundur. Öğrencimiz İzmir'de yaşadığı için listele diyorum. Hemen burada öğrencilerimizin E, şeyimizin, okulumuzun bilgileri var. Şimdi ne diyorum? Cumhuriyet Anadolu Lisesi, Hacı Murat Hatice Özsoy Anadolu Lisesi, Narlıdere, bir sürü okul var burada. Şimdi biz bunu tercihleri neye göre yapacağız? Bak buraya bastığımızda burada bilgileri de var. İşte adresleri falan filan var. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e-okul kısmına tekrardan geri dönüyoruz. Yani sınav ve nakil işlemler kısmına tekrardan geri dönüyoruz. Çünkü biz hani sıralama yapmıştık ya. Geliyoruz buraya, tıklıyoruz. Buradan hemen tekrardan sıralamamızı yapıyoruz. Örnek veriyorum, yine seçmiştim ben bunları ve buradan İzmir'i seçmiştim. İşte yüzdelik dilimim neydi? yüzde beş civarıydı. O zaman ben bunu ne yapmıştım? üç demiştim. üç nokta bir de olabilir. Bunu da yüzde sekizlere falan getirmiştim. Sonra listele dediğimde buradaki okulların hepsi gelecekti. Sen de ne yapıyorsun? Buradaki okulları seçerek, yani mesela yüzdelik dilimi mesela üç nokta elli sekiz, en düşük üç nokta elli sekizde kapatmış. O zaman diyeceksin ki hmm, ben bu ilk sıraya bunları yazabilirim. Örnek veriyorum üç nokta elli sekiz. Yüzdelik dilimi ne kadar küçükse, yani ne kadar azsa onu üst sıralara yazman daha mantıklıdır. Tabii ki senin yüzde beş yüzdeliğin var. Örnek veriyorum yüzde beştesin. E, buranın gelme ihtimali tabii ki biraz daha düşük gibi. E şimdi arkadaşlar ben o zaman düşük olsa bile üst seviyelere yazabilirim. Sıkıntı yok. Yani aslında riskli tercihleri ilk sıralara yazabilirsin. İlk dört sıraya riskli tercih yazabilirsin. Yani gelmeme olasılığı yüksek, gelmeme, gelmeyebilir. Yüzdelik dilimi seninkinin biraz daha aşağısında gibi düşüneceksin. E bunları zaten hemen ne yaptık? Bak üç virgül elli sekiz, üç virgül yetmiş, dört virgül on, dört virgül elli, dört virgül altmış üç. Bunları ilk bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya yazdın. Tamam, ilk beş sıraya bunları yazdın. Ondan sonra zaten senin yüzdeliğin, e, örnek veriyorum yüzde beş olduğu için ha diyeceksin ki aha tamam, benim o zaman bunun gelme olasılığı daha yüksek olduğu için, benim puanıma yakın olduğu için bunu altıncı sıraya yazayım ki en azından gelme ihtimali olsun. Sonra aşağıya bunu yazıyoruz, bunu yazıyoruz, bunu yazıyoruz, bunu yazıyoruz gibi. Tamam mı? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada yüzdelik dilimleri belli olmayanlar var. Bunlar riskli tabii ki, eğer gerçekten de, e, şeyse, yani güzel bir lise ise, iyi bir lise ise bunları tabii ki de yazabilirsiniz. E, örnek veriyorum yüzdelik dilimi bilmiyorsun yani mesela yüzdelik dilimi bilmiyorsun ama araştırırsan, eğer bir bakarsan bu gerçekten de bu okul iyi mi, işte nasıl yüzdelik, e, okulun şeyleri, verileri nasıl diye oradan bir araştırma yapıp sonra listene yazabilirsin. <laughs> Çünkü yüzdelik dilimi yok, belli değil. Nereden çıkacağı belli değil. <laughs> O yüzden biraz sürpriz gibi. E, o yüzden bu şekilde bir sıralama yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Sonra geliyorsun tekrardan sisteme. Buradaki liseleri tek tek yerleştirebiliyorsun. Şey var. Bul diyorsun. Buradan tercih kodunu yapıyorsun. Tercihlerimi dersem hop ne yapacak? Yukarıya tercihlerimi ekleyecek. Evet. Pansiyon, kız erkek, İngilizce sıralamam. Sonra arkadaşlar bunları zaten tek tek buluyorsunuz. Aynı şekilde mesela burada sıralamayı yazıyorsunuz. Burada bir sıralama oluşturdunuz ya. İlk sıraya mesela işte biz ne yazmıştık ilk sıraya? Bir dakika şunu şöyle yapayım da.
Heh, mesela e, Çiğli Fen Lisesi'ni yazmıştık. İlk sıra üç virgül sıfır dörttü. Sonra Karşıyaka Ecevit Anadolu'su Övgü Terzibaşı oldu. Yani bu şekilde bir sıla-, sıralama yaparsınız. Dediğimiz gibi kod kısmını alıyorsun, tercih kodunu kopyalıyorsun. Sistem üzerine giriyorsun ve yapıştırıp devam ediyorsun, seçiyorsun. Sistem şu an kapandı çünkü, e, biz ben anlatırken on dakika süre içerisinde, yani, e, böyle bir süre beklediğinde sistem kendini kapatıyor. Tekrardan giriş yapman gerekiyor. E, o yüzden de hiç giriş yapmayayım, zaman kaybetmeyeyim istiyorum. Burada anlatmak istedim arkadaşlar. Öncelikle ona da dikkat edin. Yani ara ara yaptığınız işlemleri mutlaka kaydetmeniz gerekecektir. Kaydettikten sonra da mesela seçtiniz, sıralamanızı belirlediniz. Ondan sonra kaydet tuşuna, oradaki kaydet tuşuna bastığınızda işlem bitiyor. Ondan sonra gidiyorsunuz okulda onaylatıyorsunuz ve hayırlı oluyor sizin için. İnşallah arkadaşlar, e, tercihleriniz güzel olur. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer kafanızda soru işaretleri varsa, ayrıntılı soru işaretleri varsa onları da mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Arkadaşlarınızla da paylaşın ki onlar da faydalansın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.